Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşime 5000 kupa yapıyoruz sonunda. Kardeşime ben 5000 yapmadan önce gel abi şuraya, gel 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 kardeşim 5000. Bunu alıyoruz. Efsane mi var?
Nita'nın aksesuarı var.
Biliyorum bana ne. Çocuk her Nita'nın aksesuar çıkmış, hava atıyor ya. O kim lan bizde?
Arkadaşlar benim Nita'nın oynayacak aksesuarı var.
Oğlum sanki adamlar da daha zenginler, adamlar oyuna para yatırdılar, biz o kadar para yatırıyor muyuz?
Kemal büyücü görev var ben sıçarım.
Niye oğlum? Kemal'e bir de Mr.
Kim?
P çıkmış Kemal ise.
Ha. Ha bak çıkıyor Kemal'e.
Çocuk video çekmiyor ama. Ya nasıl yeniliyoruz ya?
Kupa yanında Mr. P var.
Mr. P mi var kupalında?
Ha.
Abi ben buna girmiyorum. Şuna giriyorum. Yok ben bu karakteri de almıyorum. Max alacağım ben.
Max.
Güzel. Abi inşallah kalede olurum. İnşallah kalede olurum abi. İnşallah inşallah. Aa, diğer harita gitmiş.
O altta.
Başka harita gelmiş. Oo, daha güzel, daha güzel, daha güzel, daha.
Git dedi ki o git dedi.
Daha güzel, daha güzel, daha güzel. Arkadaş 5000 yaparken hangi his
2000 2000 var ya o 2001'de arkadaşlar 100 yıl sonra benim doğum günüm, sizi davet ederim kardeşler.
içinize girdi? Yazın yorumlara. Oğlum 100 yıl sonra diyor ya.
100 gün. 100, abi 100 yıl sonra benim doğum günüm, 3 ay var zaten.
100 gün sonra mı? Oğlum bizim evimizin adresini verme sakın.
Gelin lütfen.
Sakın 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 sakın.
Adresim 100 3 2 bazı ikinci yere gelirsiniz arkadaşlar.
Bağırınca ikinci değere. Yanlış söyledi arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Yanlış söyleseydi ben şu an onu döverdim. Selam aleyküm. Aleyküm ve selam. Aleyküm selam baba.
Aleykümselam baba.
Selamun aleyküm baba.
Ben şimdi
Birazcık kötü oldu bence. Ay ya.
gelin.
Ay ya. Ay ya. Hayır geldik. Yenildik maçı. Yenildik bak, yenildik yenildik. Ya yenildik ya. Ben sana kupa falan kasmıyorum. Kupa azaltıyorum.
Niye? Niye?
Baksana yeniliyorum hep.
Ya bak orası.
Yenilmem normal mi? Dur Emir, dur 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 dur. S S S bağlamam da.
Gördün mü sen?
Buradan videodayım yani. Ben kulüp falan girmiyorum abi. Arkadaşlar benim kulübüme katılır mısınız falan değil. Sizin kulübüne katılırım. Bana davet yollamak isteyenler yollayabilir. Sen bu kulübe girmişsin oğlum.
Hı hı.
Bu kulüp hangisi?
12 kişim var benim.
Senin mi kulübün?
Hı, ya.
Kulüp takımı yok. Buraya nasıl bir şey. Neyse oynayalım. 5000 yapacağız. 1000 kupa kasmak lazım. Şu an bilgisayarda oynasam var ya yargı gelirdi.
Abi o. Sen de orada aynı Brawl Stars diyor, sen hala burada yargı geliyor diyor. Hala.
Yargı geliyor. Oğlum ben de ekrandan kendimi gösteremiyorum ya adamlara.
Abi hani evi tanıtacaktın.
Tabii.
Evi tanıtsana. Sadece ama oraya tanıt.
Şu an birisi izliyor. Lan! Lan sandım hızlanacağım diye. Sandım hızlandım diye. Hızlanacağım diye ultimi bıraktım ya. Ben malım. Malım ben. Hızlanırım diye bıraktım ya. Ben malım ya. Ver lan bana, ver lan. Ver sol. Kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Lan belli değil ki, kameraya çıkar. Gelin abi, gelin gelin gelin. Hop. Lan oğlum ben ultimi niye boş? Havai. Hayır ya, hayır ya, bir 5.
Abi senin 4 vuruşun var ha. Onların hepsini çekebilirsin böyle yapıyor.
Abi yok ya, ben Max oynamıyorum ya da Max'in ezikiyim.
Abi şu an 0-0.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Nereden biliyorum söyleyeyim mi?
Galiba 0-0.
Çünkü adamlar hiçbir gol atmadı. Şurada yazması lazım.
Aa, bak 0-0 gördün mü?
Abi beraber kalmak ya. Beraber kalınca bir içimden bir şey Hayır.
Hala bu uzatmalara
Ver lan bana.
<laughs> Az kalsın gol olacağız. Aa, uzatmalar.
Siktir lan. Abi beni öldürüyor. Öldüremezsiniz lan. Siktir lan.
Arka.
Ama bir ilk karakter benim bir boka yaramıyor.
Mortis.
Siktirin lan.
Mortis.
Bu videoyu izleyenler siktirin. Siz demem yani. Benimle oynayanlar. Bunu da Mortis'le girilmez ki. En güzel burada.
Sprout. Max yoksa Jim.
Bari sen Emre Sprout oynamayı kasak.
Arkadaşlar biz evi tanıtamayacağız. Abi annem bize kızıyor. O yüzden ben sahibi oldum şu an.
Abi ben de oraya takmış.
Sen gülmence çalışı yapmıyor muydun?
Onu boş ver. Hiç like gelmiyor ki onun. Sikeyim! Kaç kupaydı? Kupaymış ya. Adam alacağım ben kendime şöyle. Ya abicim.
Abi ortayı sana göstereyim mi?
Heh.
Ortayı sana gösterecektim.
Orti mi?
O hani böyle ipli ipli şey var ya, göstereyim mi sana? Bir bak işte. Öyle işte.
Şey ne oğlum?
Hani o hani o harita var ya hani
Kafayı yiyeceğim ya. Elmas kapmaca mı bu?
ipli ipli var ya şey.
Elmas kapmaca galiba.
Yo elmas tamam.
Sıçtık. Sıçtık. Ben elmas kapmaca ezikim. Noob'um ben. İnşallah bu videoyu bizi izler. Bizi izler. Hop hop.
Arkadaşlar YBC diye bir şey buldum.
Gibi.
YBC diye bir şey buldum. Aslanlarım. 0 4 3 4 1 4.
Oha! Sıfır elmastan 100 elmas oldu.
Alın lan. E bir boka yaramıyoruz ki amına koyayım ya. Siktir lan. Bunun bir işe yaramıyor. İnşallah. İnşallah gibi. Ben karakter seçemiyorum abi. Adamların suçu yok. Emir kapıyı kapat.
Abi arkadaşlar.
Sıçtık. Sıçtık bu videoya like. Arkadaşlar bu videoya gelmeyecek, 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 gelmeyecek.
2 like.
Biz o kadar zengin birisi değiliz. Ve o kadar da 5000 nasıl lan 5000 var?
105.000 like gelsin var ya. 5000 like gelsin var ya.
Arkadaşlar 15 abone olak. 20 abone olak lan. 20 abone lan. Hadi lan. Şu Emre'ye geçecek lan. Emre midir kimdir? Bir günde 16 abone olmuş çakal. Hayır, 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 hayır.
Bot basmıştır.
Heh?
Bot basmıştır.
Bot basmayı bilmez ki. Bir boka yaramıyorum ki. İki yükle maça kazanabilir miyim?
2.
Sarı. Hayır, kazanamam.
Hayır.
No, no, no.
Bir şey olmaz.
Sayılır ya.
Bir şey olmaz. 7 kupa aldım.
8.
2. Bir kupa değil ki.
Görevi de yaparız. 59'da ne var? Büyük kutu. Oo, bir tane daha mega kutu. Hayırlı karakter çıkmayacak. İzleyek.
Çıkarsa ondan da var ya belki.
Lan 500. Gel lan. Hadi bakalım oynuyoruz. Kaç video kaydı mı? 11 dakika mı olmuş?
Abi 11 dakika çekemez ya.
Çakarım çektim. 30 dakikalık videomu çekeceğim.
11 dakika.
Ya abi. Lan. Lan bir gitmedi ya. Lan Nita. Nita izleyen Nita kişi. Nita mıcısın lan sen? Sikerim. Sikerim.
Kaç kupa eksildim bakayım.
9.
Ben
Şaka lan şaka şaka.
Fokusu eksilme.
Nerede bakayım?
Yoksa vururum. Ağzına
Ben mi karakter? Al abi şu karakter. Yargılar. Hadi. Hadi. Bunu da birinci olamazsam ben ne diyeyim? Bu karakterde birinci olamazsam ben ne diyeyim? Hiçbir şey demiyorum. Kutu kuracağım abi. 4, 3 yük olmadan bir yere gitmem.
4 yük.
3. 3.
4.
Ya da 2.
Tamam Poco öldür.
Bu öldüremem.
Niye?
Okulun şeyine giremeyiz. Yakın mesafede. Mesela girsek yargı eder.
Penny.
Penny'e giremez.
Edgar.
Şu Edgar'a da giremeyiz. Çünkü o bizden daha çok güçlü. Bizi alır.
Bir yük. O da bir yüklü. Sen de bir yüklüsün.
Güzel ama bizi alır. Alacaktı. Siktir lan. Siktir lan.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum. Tamam. Tamam.
Sen de ona bak. Bunu da ben ye.
Neyse. İşte yerim. Şurada bir tane Edgar var. Belli.
Baksana ben.
Yok bence. Bilmiyorum abi.
Yukarıda.
Yukarıda olsa çıkardım mal. Orada hayatta olamaz.
Hı? Hı? Hı?
Olamaz.
Bak. 9 yüklü mü? Aa, ben söyleyeyim. Kaçma.
Neyse arkadaşlar, videoyu kısa süre sonlandıralım. Bu videoya 20 abone olak bana yeter. O zaman görüşürüz. Bye bye.